Arkadaşlar merhaba, Ünsal Okulları Dijital Kütüphanesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Zana Hoca. Bugün sizinle anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarını hep birlikte işleyeceğiz. Anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları üniversite sınavında paragraf sorularının içerisinde karşımıza çıkmakta. Bir veya iki tane, belki de daha fazla sorumuz anlatım biçimlerine ve düşünce geliştirme yollarına yönelik olacaktır. 4 farklı anlatım biçimimiz var. Bunlar öyküleme, betimleme, açıklama ve tartışmadır. Öyküleme ve betimleme özellikle edebi metinlerde okuyucuya bir estetik haz kazandırmak amacıyla yazılmış bir olay çevresine gelişen roman, hikaye, masal, destan, fable gibi edebi türlerde karşımıza çıkmakta. Açıklama ve tartışma daha ziyade düşünceye dayalı metinlerde karşımıza çıkıyor. Bunlar bir makale de olabilir, deneme de olabilir, fıkra yani köşe yazısı da olabilir. Diğer gazete ve çevresinde gelişen ya da bilimsel değeri olan metinlerde de karşımıza açıklama ve tartışma çıkabilmekte. Öyküleme ve betimleme genellikle birbirleriyle çok karıştırılır. Halbuki öyküleme ve betimleme aslında birbirleriyle karıştırılacak kadar zor konular değildir. Bir de üstelik genellikle bir arada bulunurlar. Eğer öykülemenin ve betimlemenin bir arada bulunduğu bir parçaysa soru bizden hangisinin ağır bastığını bulmamızı ister ve şöyle der: bu parçanın anlatımında hangisi ağır basmaktadır? Önce öykülemeye, daha sonra betimlemeye bakalım. Öykülemenin ve betimlemenin bir arada bulunduğu parçalarda ağır basmanın ne demek olduğu üzerine konuşalım. Arkadaşlar, öyküleme olay anlatan metinlerde karşımıza çıkar. Olay anlatan metinlerde sürekli bir aksiyon hali vardır, fiiller vardır, hareketlilik söz konusudur. Burada her ne kadar betimleyici unsurlara yer verilmiş olsa dahi anlatıcının asıl amacı bir mekanın, bir kişinin ya da bir yerin tasvirini yapmak, o şeyin, o kişinin resmini akılda canlandırmak değil, olayı anlatmaktır. Olaylar da hareketlerle, fiillerle ifade edildiği için öyküleyici anlatım biçiminde genellikle fiiller çok fazla olur. Öyküleyici anlatım biçimini bir filme benzetebiliriz. Betimleyici anlatım biçimiyle yazılmış metinlerde ise sıfatlar ön plandadır. Çünkü varlıkların, eşyaların, kişilerin, mekanların, yiyeceklerin tatlarını, renklerini, dokularını, biçimlerini, sayılarını okuyucunun zihninde canlandırmaya çalışır. Zaten betimleme sırf bu sebeple dahi okuyucunun zihninde çizilmiş bir resme benzetilir ve genellikle betimlemenin tanımı yapılırken denir ki betimlemeler okuyucunun aklında sözcüklerle resim çizmeye denir. O halde betimlemelerde sıfatları çok fazla göreceğiz.
Öyküleme yani öyküleyici anlatım olay anlatımına dayanır. Yaşadığımız her şey olaydır. Olayın önemli bir şey olarak algılanması yanlıştır. Sabah uyanmanız, otobüse binip okula gitmeniz, kitapçıya uğramanız ve benzeri sabah rutinlerinizin anlatıldığı bir paragraf öyküleyici anlatımla yazılacaktır. Köşe başındaki simitçiden bir simit aldım. Yürümeye devam ederken yemeye başladım. Bir de baktım karşıdan sınıf arkadaşım geliyor. Olayın büyüklüğü ya da küçüklüğü öyküleyici anlatımın niteliğini değiştirmez. Bu bir savaş sahnesi de olabilir, bir ayrılık da olabilir, bir yaprağın daldan düşüşü de olabilir. Olay nihayetinde bir olaydır ve olayın büyüğü ya da küçüğü olmaz. Siperden başlarımızı bile çıkaramıyorduk. Top ateşi aralıksız sürdü. Onbaşı yaralandı. Ona yardım edebilecek kimse de yoktu. Çünkü sıhhiyecimiz Halil de yaralanmıştı. Öyküleyici anlatım biçimiyle yazılmış bu parçada bir savaş sahnesinin anlatıldığını görmekteyiz. Bir önceki örnekteki kadar basit, sıradan ya da ufak bir olay değildir bu. Ancak her iki parçada öyküleyici anlatım biçimiyle yazılmıştır. Çünkü ikisi de bir olay anlatmaktadır diyebiliriz. Betimleme veya betimleyici anlatım, gözlemlerin sıfatlar yardımıyla görselliğin öne çıkarılarak anlatılmasıyla oluşur. Betimlemelerde öyküleyici anlatımdaki gibi hareketlilik, devingenlik değil, durağanlık söz konusudur. İnsanların hareketleri değil, özellikleri, sokakta olanlar değil, sokağın görüntüsü anlatılır. Arkadaşlar, öyküleyici anlatımı bir filme benzetmiştik. Betimleyici anlatımla yazılmış bir parçayı ise bir resme benzetebiliriz. Betimleyici anlatım biçimiyle yazılmış öykülerde de hareketlilikten ziyade mekanların, kişilerin, yerlerin, olayların, eşyaların, renkleri, biçimleri, dokuları yani gözümüzün önünde canlandırabileceğimiz özellikleri anlatılır. Bu sebeple betimleyici anlatım biçimiyle yazılmış metinleri de bir resme benzetmek yanlış olmaz. Öyle detaylıca anlatılır ki kişiler veya mekanlar ya da eşyalar hiç o yeri görmesek de, hiç o eşyayı tanımasak da ya da o kişiyi bilmesek de onların dış görünümlerinin neler olduğunu sözcükler aracılığıyla hemen aklımıza canlandırabiliriz. Betimleyici anlatım biçiminde bir takım anahtar kelimeler var. Bunlar gözlem, varlıkların ayırt edici özelliği, nitelik, sıfat gibi sözcüklerdir. Betimlemenin olduğu her yerde betimlemesi yapılacak unsurun önce gözlemlenmesi gerektiği için gözleme başvurulur. Aynı zamanda betimlemeler sıfatlar aracılığıyla yapıldığı için varlıkların ayırt edici özellikleri de betimlemelerde karşımıza çıkar. Sokağa sonbahar sarısıyla kızılıyla damgasını vurmuştu. Kaldırımlar sarı kızıl yapraklarla örtülmüş, bahçelerin yeşil rengi yerini bunlara bırakmıştı. Mavi ve parlak gökyüzü grimsi bir pusla kaplı oluyordu artık her sabah. Neşeli kuşların sesi her geçen gün biraz daha kısılıyordu.
Biz bu metni okuduğumuz zaman yaprakların rengini, gökyüzünün rengini, kuşların cıvıltısını aklımızda hemen hayal ediyoruz ve bu anlatılan yerin bir tablosunu zihnimizde çiziyoruz. Bunu da sıfatlar aracılığıyla yazar bize yaptırıyor. Çünkü sıfatlar o şeyin ya da o yerin ne şekilde olması gerektiğini aklımızda canlandırmamızı, uyandırmamızı sağlıyor. Birinci sorumuza bir bakalım. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Burada bakmamız gereken şey aslında anlatıcının bizlere bir olayı mı anlatmak istediği, yoksa o olayın gerçekleştiği mekanı, olayı yaşayan kişilerin dış görünümleri ya da bir varlığın, bir nesnenin özelliğini aklımızda canlandırmamız mı? Buna bakmamız gerekmekte. Aksiyon varsa öyküleyici anlatım ön plandadır, yani ağır basmaktadır. Sıfatlar ön plandaysa ve yazarın amacı bir yerin, bir kimsenin, bir şeyin resmini zihnimizde çizmekse o zaman da betimleyici anlatım ön plandadır, ağır basmaktadır diyebiliriz. Sorumuzu okuyalım. Çırak yine bıçağın ucuyla her iki müşteriye tuzsuzdan tattırır. Müşterilerde çeneler hafifçe bir iki kere oynar. Yüzlerinde hoşnutsuzluğu belirten çizgiler görünür. Çırak mal beğendirmekte ısrar gösterir, 4-5 çeşni daha takdim eder. Fakat bu çok zor beğenen müşterileri memnun edemez. Müşteriler beyaz peynirden vazgeçerek kaşara karar verirler. Onun da birkaç çeşidinden tadarlar. Çeşnileri yuttuktan sonra hep yüz ekşitirler, beğenmezler vesselam. Dükkandan çıkarlar. A. Açıklama, B. Betimleme, C. Öyküleme, D. Tartışma, E. Karşılaştırma. Bir kere karşılaştırma bir anlatım biçimi değil, düşünceyi geliştirme yoludur. Açıklama ve tartışma da özellikle düşünceye dayalı metinlerde karşımıza çıkar. Bu sebeple yanıt A ve D'de değildir. Betimleme ve öykülemenin bir arada bulunduğu bir parçadır bu. Çırağın nasıl olduğunu, o peynir tattırılan dükkanın nasıl bir dükkan olduğunu, müşterilerin çok az özelliği dışında ne tip insanlar olduğunu parçadan hareketle öğrenemiyoruz. Tabii ki bu parçada sıfatlar da var, dolayısıyla betimleme de var. Ancak burada esas olan şey bir çırak ve müşteri arasında gerçekleşen alışveriş ve tadım olayıdır. Ki burada da fiiller ön plandadır. Burada bir olay anlatılmaktadır. Çırağın peynirlerini tattırması, müşterilerin de tattıkları peynirlerin hiçbirini beğenmeyip dükkandan çıkışları bir olaydır. Bu sebeple aradığımız yanıt Ceyhan olur. Bir sorumuz daha var. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yemyeşil ova, kıpırtısız ve sükunet içinde göz alabildiğine uzanıyor, göğe uzanan dağlar tüm heybetiyle etrafını çevreliyor. Sarı yağmur incecik, ışığın üstüne yağan başka bir ışık gibi iniyor. Yerler ince yağmuru buradan alıp hızla az öteye döküveriyor. Kuşlar boyunlarını içlerine çekmiş, tüyleri domur domur, dallarda kıpırtısız duruyor. Yağmurun içinde mor bir kelebek seli hızla geçiyor.
A. Zaman kavramı öne çıkarılmıştır. B. Varlıklar ayırıcı özellikleriyle anlatılmıştır. C. Olay anlatımı ön plandadır. D. Düşsel anlatım yapılmıştır. E. Bilgi vermek öğreticilik amaçlanmıştır. Zaman kavramı öne çıkarılmamıştır çünkü biz tüm bu olayların ne zaman gerçekleştiğine dair hiçbir fikre sahip olamıyoruz parçayı okumamıza rağmen. Bu sebeple aradığımız yanıt A seçeneği değildir. Olay anlatımı ön planda olsaydı bu gözümüzün önünde canlanan tablo gibi yerde ne gibi bir olay olduğu da bize anlatılırdı. Bir aksiyon, hareketlilik, bir olay söz konusu olurdu. Burada bir olay da yok. Düşsel anlatım, gerçek dışı olan, fantastik ögeler barındıran, hayali unsurların bulunduğu bir metnin özelliği olabilir. Burada aklımızın alamadığı, hayali olan ya da fantastik ögeler içeren hiçbir unsur olmadığı için yanıt Denizli'de değildir. Parçada bilgi vermek gibi bir amaç söz konusu değildir. Bilgi vermek ya da öğreticilik açıklayıcı anlatım biçimiyle yazılmış metinlerin özelliğidir. Diyoruz ki bu sorunun yanıtı Bursa, çünkü yemyeşil ova, kıpırtısız ve sükunet içinde göze alabildiğine uzanan ova, göğe uzanan dağlar, heybetli dağlar, sarı yağmurun incecik ışığın üstüne yağışı, ince yağmur, domur domur tüyler, kıpırtısız duran kuşlar, mor bir kelebek, bunların hepsi sıfattır. Sıfat olduğu için ve sıfatlar da çok fazla olduğu için burada betimleyici bir anlatım göze çarpmaktadır. Biz bu ovanın, dağın, kuşların ya da kelebeklerin ne çeşit olduğunu özelliklerinden hareketle anlayabilmekteyiz. Bu da ancak varlıkların ayırıcı özellikleriyle mümkün olabilir ki bunlar zaten aslında sıfatlardır. Bu sebeple aradığımız yanıt Bursa'dır. Bu parçanın anlatım biçimi sorulmuş olsaydı da betimleme diyecektik. Geldik bir diğer başlığımıza, açıklama ve tartışma. Açıklayıcı anlatım biçimiyle yazılmış metinlerde öğreticilik ön plandadır. Yazarın amacı okura bilgi vermektir. Dolayısıyla sözcükler gerçek anlamıyla ya da terim anlamıyla kullanılır ve açıklayıcı anlatım biçimiyle yazılmış metinlerde mecazlara çok fazla yer verilmez. Çünkü mecaz anlamıyla kullanılan bir sözcükten herkes, her okur aynı mesajı algılamaz. Tartışma ise bir yazarın okuru kendi düşüncesine çekmek, okuru bir konuda ikna etmek ya da genel kabul görmüş bir doğrunun yanlışlığını ispat etmek, bir tezi çürütmek amacıyla yazılmış metinlerde kullanılan anlatım biçimidir. Açıklamalarda yazar kendisini geri planda tutar ve nesnel ifadelere yer verir. Örneğin ansiklopediler, tarihi, bilimsel ya da felsefi metinler açıklayıcı anlatım biçimiyle yazılmıştır. Tartışmalarda ise öznellik ön plandadır. Yazar okurla genellikle bir sohbet hali içerisindedir. Okura sıklıkla sorular sorar, daha samimi bir üslup vardır ve öznellik ön plandadır.
İlk çizgi filmlerin yapımı 1900'lü yıllarda başlamıştır. Bu yapımların öncüsü olarak kabul edeceğimiz Fransız sanatçı Émile Cohl, beyaz kağıtların üzerine bir dizi siyah figür çizdi. Bu basit çöpten adamların kullanıldığı filmi perdede negatif bir biçimde izleyiciye sundu. Siyah zemin üzerinde hareket eden beyaz figürler izleyicinin çok ilgisini çekti. Cohl, tek resimli çevirim işlemini uygulayarak ilk canlı resim filmlerini gerçekleştirdi. Arkadaşlar, bu parçadan hareketle ilk çizgi filmin ne şekilde ortaya çıktığını anlamaktayız. Bu parça kişisel ifadelerden, öznel yargılardan çok uzak bir parça ve burada kanıtlanabilir ifadelere başvurulmuş. O halde bu parçanın anlatım biçimi açıklamadır diyoruz. Ne bir olay anlatılmış, ne sözcüklerle aklımızda bir şeyin resmi çizilmiş, ne de yazar bizi bir konuda ikna etmeye çalışmış. Burada tek amaç bilgi vermek olduğundan diyoruz ki bu parçanın anlatım biçimi açıklamadır ya da açıklayıcı anlatımdır. Tartışmada öznellik vardı ve yazar genellikle okura sorular sorar, okurla diyalog halinde olurdu. Çevre sorunları yalnız sorunun ortaya çıktığı bölgede önemseniyor. Diğerleri bu sorun onları ilgilendirmezmiş gibi davranıyor. Oysa bir çevre sorunu pek çok ülkeyi etkiler, hatta küresel boyuta ulaşabilir. Bu yaklaşımla bugün yaşanan çevre sorunları ortadan kalkabilir mi? Elbette kalkamaz. Bu parçada yazar çevre sorunlarının çoğu kimselerce önemsenmemesinden şikayet etmekte. Genellikle tartışmacı anlatım biçiminde ortaya bir tez atılır ve bu da parçanın giriş cümlesinde yapılır. Daha sonra yazar kendi görüşünü okura ifade eder. Ancak kendi görüşünü ifade etmek isteyen yazar genellikle de bir geçiş veya bağlantı ifadesine başvurur. Bu ifadeler oysa, bana kalırsa, halbuki gibi öznel yargılara dayanan ifadeler oluyor. Burada parçanın son cümlesine de dikkat ettiğimizde yazarın okura bir soru sorduğunu ve daha sonra bu soruyu okur gibi yanıtladığını görmekteyiz. Yani okurla da bir diyalog halinde yine yazarın kendisi. Burada da bir tartışmacı anlatım biçimi göze çarpmakta. Şimdi bir soru çözelim. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmıştır? 1960'ların ABD'sinde nüfusun neredeyse yarısı henüz 25 yaşında değildi. Tüketimi cazip hale getiren reklamlar ve televizyon bu genç kitleye dünyanın kapılarını açtı. Ailevi sorumluluğu olmayan, gelecek endişesi taşımayan bu gençler dünyayı sorgulamaya başladılar. Tepkiler ilk olarak Beatniks grubu ile ortaya çıkmaya başladı. Beatniks grubu ailelerin reddettiği her şeyi benimsedi. Amerikan hayat tarzını reddeden bu grup daha ziyade siyahilerin yaptığı müzikten esinlenmiş yeni bir müziği, rock and roll'u oluşturdu. A. Tanımlama, B. Öyküleme, C. Tartışma, D. Betimleme, E. Açıklama. Bu parçanın tamamında rock and roll'un ortaya çıkma süreci anlatıldığından ve rock and roll'un doğuşuna yönelik bilgiler verildiğinden parçanın anlatım biçimi açıklamadır. Yani sorunun doğru yanıtı Edirne'dir diyebiliriz.
Bir sorumuz daha var. O da şöyle. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmıştır? Bilgisayar teknolojisinin gelişmesinin sanat türlerine, sanatın varlığına etkisi olmayacağı konusunda iddialı olanlar yok değil. Öte yandan yaşananlar bunun tam tersini gösteriyor. Şimdiden başta tasarım olmak üzere müzikten resme pek çok sanat dalında bilgisayar programları kullanılmaya başlandı bile. Sanat ve sanatçı kavramları olduğu gibi kalabilecek mi bu gelişmelerden sonra? Doğrusu bunu söylemek çok güç. A. Tartışma, B. Açıklama, C. Betimleme, D. Tanımlama, E. Öyküleme. Bu parçada bilgisayar teknolojisinin sanat türlerine ve sanatın varlığına bir şekilde etki ettiği ve bu etkinin de sanatı ve sanatçıyı değiştirdiği, sanat ve sanatçı kavramlarının eskisi gibi olamayacağına yönelik bir şikayette bulunulmuş. Yazar bu konuya dair bir tespitte bulunmuş. Daha sonra okura bir soru sormuş ve bu soruyu da kendince yanıtlamış. Yazarın okurla diyalog halinde olduğu, okura sorular sorduğu ve okura sorduğu sorulara da kendince bir cevap verdiği parçaların anlatım biçimi tartışmacı anlatım olduğundan sorunun doğru yanıtı Adana'dır deriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.